Altında yön <coughs> nereye olacak? Evet, yatırımın gözdesi altın önceki hafta 3500 dolarlık rekoru test etti. Ardından düşmeye başlayarak haftayı 3241 dolardan tamamladı. Uzmanlar yorumladı. Efendim, ticaret savaşları, Trump'ın gümrük vergileri açıklamaları, uluslararası gerginliklerle güvenli liman altın her gün yeni rekor kırıyordu. Evet, 2 hafta önce başlayan gerilemeye altında gelgit dönemi başladı. Konunun uzmanlarına önümüzdeki günlerde altında beklentileri sorduk. Altında ne gibi beklentiler olacak diye ne diyorsunuz Sayın Afşin siz?
Vallahi ekonomiyi takip ediyorum aslında. Ekonomi okuryazarlığı herkesin bilmesi gerek ama ben o kadar bütçe ve plan başkanlığı da yaptığımdan dolayı dünyadaki olaylar ve konjüktür tabii bu altının değerlendiriyor, savaş arttırır. Ben iki şeyin düşüreceğine inanıyorum. Bir, Rusya ile Ukrayna anlaşırsa bu şey düşer. Bir de işte bu Orta Doğu'daki olaylar bunları tetikliyor. Her zaman savaş ve böyle olaylar altına yönlendirir halkı.
Evet.
Ama bence bu da duracaktır. Bir de galiba Trump da birazcık gevşiyor. Çok büyük vergi, ticari vergileri getiriyordu.
Evet.
Bugün bir şey de duydum. Hatta FED Başkanı Powell'ı da alacaklar gibi Trump bayağı bir çalışma var Amerika'da. Ama Amerika'ya çekiyor Ayten.
Evet.
Bütün sanayi, Çin'deki sanayiyi Amerika'ya çekiyor. Hatta el altından yapılan konuşma, acaba Amerika ile Rusya Çin'e karşı anlaştı diye de bir uluslararası gizli bir konuşma var.